Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu fıkradaki hadiseler ve vaka mutabık ve acip bir tarzda beni mahzun etmeyiniz, zemin hiddet eder dediğimden üç dakika sonra zelzele olmasını hayret ve taaccüple tahsin etmek şefkatin iktizası olduğu halde medar-ı tenkit olamaz. Dört saat ifadesi alınıp sıkıntı çekmesinden on saat sonra adeta aynı zamanda iki milyon lira zarar veren maarif yangını gösterdi ki, Risale-i Nur belaların define bir vesiledir ki, nurlara hücum edildi, bela yol buldu geldi denilmektedir. yüz kırk bir numaralı mektupta dört buçuk saat ifadesi alındıktan sonra Ankara'da Maarif Dairesi'nin ve otomobil garajının, İzmir'de bir fabrikanın, Adana'da büyük bir binanın yanmasından bahisle bunun bir tesadüf olmadığı ispata kalkışıldıktan sonra beni risalelerimden mahrum etmeyiniz. Yoksa hem bana hem bu vatana yazık olur. Zemin zelzele ile hiddet eder dediğinden üç dakika sonra üç saniye devam eden zelzele zeminin hiddeti ve ateşle Maarif Dairesi'ni sarması, mahkemece dört defa ispat edilen çok defa zelzelenin Risale-i Nur'a ve şakirtlerine taarruzları zamanında gelmesi tesadüf olamaz. Risale-i Nur'un bu memlekette belanın define vesile olduğu çok hadiselerle tahakkuk etmiştir denilmektedir. yüz kırk yedi numaralı mektupta bu defa bize hücumların aynı zamanında kış çok hiddet ettiği şiddetli soğuk ve fırtına ile havanın kızdığı gösterdi ki hücumların durmasıyla ve nurcuların ferahlanmasıyla zemherir günlerinin Nevruz günleri gibi gülmeye başlaması ve Maarif dairesinin yanması külli bir tokattır. Tebrik ve aferinle mukabele edilecek bir hale itiraz nazarıyla bakılmaz. Bu defa bana mahkemede sordukları çok manasız sualler içinde ne ile yaşıyorsun dediler. Dedim ki iktisat bereketiyle. Bir vakit Isparta'da bir Ramazan'da bir ekmek, bir kilo torba yoğurdu, bir kilo pirinç ile yaşayan bir adam maişet, maişet için dünyaya tenezzül etmez ve hediyeyi de kabul etmeye mecbur olmaz dedim. Dedim. Zübeyir'in mahkemede okuduğu müdafası gibi parlak methiyesi inşallah onları takdir ve tahsine sevk etmiş ki taaccüple kararnamede yazmışlar. Zübeyir, Zübeyir Gündüzalp'in daktilo ile yazdığı Gençliğimiz Hak ve Hakikati Öğreten Malumat ve En Yüksek Ahlak İstiyor adlı bir formasında onuncu sayfada Risale-i Nur yirminci asrın Müslümanlarını ve bütün insanları koyu fikir karanlığından kurtarmak için müellifinin kendi ihtiyarıyla değil, büyük yaratıcımızın ihtarıyla yazılmış bir şaheserdir. on ikinci sayfada Risale-i Nur'a hizmet eden birisine denilse, Risale-i Nur yerine şu kitapları kopya et de Ford'un servetini sana vereyim, o Risale-i Nur satırlarından kaleminin ucunu bile kaldırmadan şöyle cevap verir. Dünya servet ve saltanatının hepsini verseniz kabul etmem. on beşinci sayfada Dürüst fikirli yazarlara bağlılığımızın derecesi yüz ise Bediüzzaman gibi dünya ve ahiretimize rehberlik eden büyük bir şahsiyete bir kentrilyondur, sonsuzdur. on ikinci sayfada Risale-i Nur'un şahs manevisi asrın içtimai ve ruhi ve dini hastalıklarını teşhis etmiş ve müzminleşmiş içtimai illetleri tedavi edecek şekilde Kur'an-ı Hakîm'in hakikatlerini ilahi bir emirle bu zamanda yaşayan bütün insanlara arz etmiştir. kırk dördüncü sayfada Bediüzzaman bu risaleleri bir sene okuyan bu zamanın mühim bir alimi olabilir demiştir. Evet öyledir. elli dördüncü sayfada Risale-i Nur okuyan hakimlerin isabetsiz karar verdikleri görülmüyor denilmektedir. Bu gelen parça tam lehimde ve aynı hakikat iken kararnamede suç mevzuları içine konulmamalıydı. Ahmet Feyzi'nin eserinin bir kısmını tadil ettiğini fakat bir kısmını da aceleye geldiğinden tadil edemeden gönderdiğini, dine ve terbiye-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam, aleyhissalatü vesselam zehir diyen Saraçoğlu'nu bırakıp, hakikat-ı Kur'aniye'yi güneş gibi gösteren Siracı Nur ile münakaşa etmek, onun müsaaderesine yardım etmek demek olduğunu beyan ediyoruz denmektedir. Mahkemeye tarihsiz ibraz ettiği bir müdafasından netice, neticeten kendisinin ve şakirtlerinin siyasetle iştigal etmediklerini, tecavüz olarak gösterilen yazıların mahrem olduklarını, vicdan ve tefekkür hürriyeti mevcut, vicdan ve tefekkür hürriyeti mevcut olduğunu, bunların bazı kanunlarını tenkit mahiyetinde de görünse suç teşkil etmeyeceğini, ele alınan birçok risalelerin eskiden yazılmış olduğunu, bilirkişi tetkikatından geçerek zararsız bulunduklarını tespit olunduğunu, evvelce de Eskişehir Mahkemesi'nde bunlardan dolayı mahkumiyet kararı verildiği gibi Denizli Mahkemesi'nde de beraat ettiklerini, artık bir daha aynı suçtan dolayı mahkeme edilmelerinin doğru olmadığını, kendisinin ve gerekse Nur şakirtlerinin şimdiye kadar asayişi, asayişi bozacak hareketlerde bulunmadıklarını, beşinci şuada isim tasrih etmemesine ve maksadının sadece ihbardan ibaret olmasına göre bunların da bir suç teşkil etmeyeceğini ileri sürerek savunmuştur. Bu numunelere daha kıyas edilsin. Said Nursi radıyallahu anh. Temyiz Mahkemesi Riyasetine. Afyon Mahkemesi'nden hakkımızda sadır olan haksız hükmün temyizen bozulması üzerine yapılan duruşmamızda beni yine konuşturmadılar. Hakkımızda üçüncü bir şiddetli iddianameyi bize dinlettirdiler. Hem yanıma kimseyi bırakmadılar ki gelsin. Hem yanıma kimseyi bırakmadılar ki gelsin, yazıyla bana yardım etsin. Yazım noksan olmakla beraber, hasta halimle beraber yazdığım bu şekvamı, bu zamanda hakkımda iki defa tam adalet eden makamınıza bir layihayı temyizim olarak takdim ediyorum. Bismihi Subhanahu, haşirdeki mahkeme-i kübraya bir arzuhaldir ve dergah-ı ilahiyeye bir şekvadır ve bu zamanda mahkeme-i temyiz ve istikbaldeki nesli-ati ve darülfünunların münevver muallim ve talebeleri dahi dinlesinler.
İşte bu yirmi üç senede yüzer işkenceli musibetlerden on tanesini Adil Hakim-i Zülcelal'in dergah adaletine müştekiyane takdim ediyorum. Birincisi, ben kusurlarımla beraber bu milletin saadetine ve imanının kurtulmasına hayatımı vakfettim. Ve milyonlarla kahraman başların feda oldukları bir hakikata, yani Kur'an hakikatına benim başım dahi feda olsun diye bütün kuvvetimle Risale-i Nur'la çalıştım. Bütün zalimane taziplere karşı tevfik-i ilahiye da, tevfik-i ilahiyle dayandım. Geri çekilmedim. Ez cümle bu Afyon hapsinde ve mahkememde başıma gelen çok gaddarane muamelelerden birisi, üç defa ve her defasında iki saate yakın aleyhimizde garazkarane ve müfteriyane ittihamnamelerini bana ve adaletten teselli bekleyen masum nur talebelerine cebren dinlettirdikleri halde, çok rica ettim beş on dakika bana müsaade ediniz ki hukukumuzu müdafaa edeyim. Bir iki dakikadan fazla izin vermediler. Ben yirmi ay tecrid-i mutlakta durdurulduğum halde yalnız üç dört saat bir iki arkadaşıma izin verildi. Müdafaatımın yazısında az bir parça yardımları oldu. Sonra onlar da men edildi. Pek gaddarane muameleler içinde cezalandırdılar. Müddeinin bin dereden su toplamak nevinden ve yanlış mana vermekle ve iftiralar ve yalan isnatlarla garazkarane ve on beş sayfasında seksen bir hatasını ispat ettiğim aleyhimizdeki ithamnamelerini dinlemeye bizi mecbur ettiler. Beni konuşturmadılar. Eğer konuştursalardı diyecektim. Hem dininizi inkar, hem ecdadınızı dalaletle tahkir eden ve peygamberinizi aleyhissalatü vesselam ve Kur'an'ınızın kanunlarını reddedip kabul etmeyen Yahudi ve Nasrani ve Mecusilere, hususan şimdi Bolşevizm perdesi altındaki anarşist ve mürted ve münafıklara hürriyeti vicdan, hürriyeti fikir bahanesiyle ilişmediğiniz halde ve İngiliz gibi Hristiyanlıkta müteassıp cebbar bir hükümetin daire-i mülkünde ve hakimiyetinde milyonlarla Müslümanlar her vakit Kur'an dersiyle İngiliz'in bütün batıl akidelerini ve küfri düsturlarını reddettikleri halde onlara mahkemeleriyle ilişmediği ve her hükümette bulunan muhalifler alenen fikirlerinin neşrinde o hükümetlerin mahkemeleri ilişmediği halde benim kırk senelik hayatımı ve yüz otuz kitabımı ve en mahrem risale ve mektuplarımı hem Isparta hükümeti hem Denizli Mahkemesi hem Ankara Ceza Mahkemesi hem Diyanet Riyaseti hem iki defa belki üç defa mahkemeyi temyiz tam tetkik ettikleri ve onların ellerinde iki üç sene Risale-i Nur'un mahrum, mahrem ve gayri mahrem bütün nüshaları kaldığı ve bir küçük cezayı icap edecek bir tek maddeyi göstermedikleri, hem bu derece zafiyetim ve mazlumiyetim ve mağlubiyetim ve ağır şerait ile beraber iki yüz bin hakiki ve fedakar şakirtlere vatan ve millet ve asayiş menfaatinde en kuvvetli ve sağlam ve hakikatli bir rehber olarak kendini gösteren Risale-i Nur'un elinizdeki mecmuaları ve dört yüz sayfa müdafaatımız masumiyetimizi ispat ettikleri halde hangi kanun ile, hangi vicdan ile, hangi maslahat ile, hangi suç ile bizi ağır ceza ve pek ağır ihanetler ve tecritlerle mahkum ediyorsunuz? Elbette Mahkeme-i Kübra-i Haşir'de sizden sorulacak.
İkincisi, beni cezalandırmaya gösterdikleri bir sebep benim tesettür, irsiyet, zikrullah, taaddüd-ü zevcat hakkında Kur'an'ın gayet sarih ayetlerine, medeniyetin itirazlarına karşı onları susturacak tefsirimdir. on beş sene evvel Eskişehir Mahkemesi'ne ve Ankara Ankara'ya Mahkeme-i Temyize ve Tashihe yazdığım ve aleyhimdeki kararnamede yazdıkları bu gelen fıkrayı hem haşirde Mahkeme-i Kübra'ya bir şekva, hem istikbalde münevver ehli marif heyetine bir ikaz, hem iki defa beraatimizde insaf ve adaletle feryadımızı dinleyen Mahkeme-i Temyize El-Hüccetü Zehra ile beraber bir nevi layihayı temyiz, hem beni konuşturmayan ve seksen hatasını ispat ettiğimiz garazkarane ittihamname ile beni iki sene ağır ceza ve tecrid-i mutlak ve iki sene başka yere nefi ve göz nezareti hapsiyle mahkum eden heyete aynen o fıkrayı tekrar ediyorum. İşte ben de adliyenin mahkemesine derim ki, bin üç yüz elli senede ve her asırda üç yüz elli milyon Müslümanların hayat-ı içtimaiyesinde kutsi ve hakiki bir düsturu ilahi üç yüz elli bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına istinaden ve bin üç yüz senede geçmiş ecdadımızın itikatlarına iktidaen tefsir eden bir adamı mahkum eden haksız bir kararı elbette ruh zeminde adalet varsa o kararı red ve bu hükmü nakzedecektir diye bağırıyorum. Bu asrın sağır kulakları dahi işitsin. Acaba bu zamanın bazı ilcaatının iktizasıyla muvakkaten kabul edilen bir kısım ecnebi kanunlarını fikren ve ilmen kabul etmeyen ve siyaseti bırakan ve hayat-ı içtimaiyeden çekilen bir adamı o ayatın tefsirleriyle suçlu yapmakla İslamiyet'i inkar ve dindar ve kahraman bir milyar ecdadımıza ihanet ve milyonlarla tefsirleri itham çıkmaz mı? Üçüncüsü, mahkumiyetime gösterdikleri bir sebep emniyeti ihlal ve asayişi bozmaktır. Pek uzak bir ihtimal ve yüzde belki binde bir imkan ile hatta uzak imkanatı vukuat yerine, yerinde koyup, bazı mahrem risale ve hususi mektuplardan Risale-i Nur'un yüz bin kelime ve cümlelerinden kırk elli kelimesine yanlış mana vererek bir senet gösterip bizi ittiham ve cezalandırmak istiyorlar. Ben de bu otuz kırk senelik hayatımı bilenleri ve Nur'un binler has şakirtlerini işaret ederek derim, İstanbul'u işgal eden İngilizlerin başkumandanı İslam içinde ihtilaf atıp, hatta Şeyhülislam ve bir kısım hocaları kandırıp, birbiri aleyhine sevk ederek, itilafçı, ittihatçı fırkalarını birbiriyle uğraştırmasıyla, Yunan'ın galebesine ve Harekat-ı Milliye'nin mağlubiyetine zemin hazırladığı bir sırada, İngiliz ve Yunan aleyhinde Hutuvat-ı Site eserimi Eşref Edib'in gayretiyle tab ve neşretmek ile o kumandanın dehşetli planını kıran ve onu ve onun idam tehdidine karşı geri çekilmeyen ve Ankara reisleri o hizmeti için onu çağırdıkları halde Ankara'ya kaçmayan ve esarette Rus'un başkumandanının idam kararına ehemmiyet vermeyen ve otuz bir Mart hadisesinde sekiz taburu bir nutukla itaate getiren ve Divan-ı Harbi Örfi'de mahkemedeki paşaların sen de mürtecisin, şeriat istemişsin diye suallerine karşı idama beş para kıymet vermeye, vermeyip cevaben, eğer meşrutiyet bir fırkanın istibdadından ibaret ise bütün cin ve ins şahit olsun ki ben mürteciyim ve şeriatın bir tek meselesine ruhumu feda etmeye hazırım diyen ve o büyük zabitleri hayretle takdire sevk edip idamını beklerken beraatine karar verdikleri ve tahliye olup dönerken onlara teşekkür etmeyerek zalimler için yaşasın cehennem diye yolda bağıran ve Ankara'da Divan-ı Riyaset'te Afyon kararnamesinin yazdığı gibi Mustafa Kemal hiddetle ona dedi, biz seni buraya çağırdık ki bize yüksek fikirler beyan edesin. Sen geldin namaza dair şeyleri yazdın, namaza dair şeyler yazdın, içimize ihtilaf verdin. Ona karşı imandan sonra en yüksek namazdır, namaz kılmayan haindir, hainin hükmü merduttur diye kırk elli mebusun huzurunda söyleyen ve o dehşetli kumandan ona bir nevi tarziye verip hiddetini geri aldıran ve altı vilayet zabıtasınca ve hükümetçe asayişin ihlaline dair bir tek maddesi kaydedilmeyen ve yüz binlerle nur şakirtlerinin hiçbir vukuatı görünmeyen, yalnız bir küçük talebenin haklı bir müdafada küçük bir vukuatından başka hiçbir hiçbir şakirdinden bir cinayet işitilmeyen ve hangi hapse girmiş ise o mahpusları ıslah eden ve Risale-i Nur'dan yüz binler nüsha memlekette intişar etmekle beraber menfaattan başka hiçbir zararı olmadıklarını, yirmi üç senelik hayatının ve üç hükümet ve mahkemelerin beraatler vermelerinin ve nurun kıymetini bilen yüz bin şakirtlerinin kavlen ve fiilen tasdiklerinin şehadetiyle ispat eden ve münzevi, mücerret, garip, ihtiyar, fakir ve kendini kabir kapısında gören ve bütün kuvvet ve kanaatıyla fani şeyleri bırakıp eski kusuruna, eski kusuratına bir kefaret ve hayat-ı bakiyesine bir medar arayan ve dünyanın rütbelerine hiç ehemmiyet vermeyen ve şiddet-i şefkatinden masumlara, ihtiyarlara zarar gelmemek için kendisine zulüm ve tazip edenlere beddua etmeyen bir adam hakkında bu ihtiyar münzevi asayişi bozar, emniyeti ihlal eder ve maksadı dünya entrikalarıdır ve, muha ve muhaberelerle muhaberleri muhabereleri dünya içindir, öyleyse suçludur diyenler ve onu pek ağır şerait altında mahkum edenler elbette yerden göğe kadar suçludurlar, mahkeme-i kübrada hesabını verecekler. Acaba bir nutuk ile isyan eden sekiz taburu itaate getiren ve kırk sene evvel bir makalesiyle binler adamı kendine taraftar yapan ve mezkür üç, üç dehşetli kumandanlara karşı korkmayan ve dalkavukluk yapmayan ve mahkemelerde başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa ve her gün biri kesilse zındıkaya ve dalalete teslim istila edip vatan ve millet ve İslamiyet'e hıyanet etmem, hakikat-ı Kur'an'a feda olan bu başımı zalimlere eğmem diyen ve Emirdağ'ında beş on ahiret kardeşi ve üç dört hizmetçilerden başka kimseyle alakadar olmayan bir adam hakkında ittihamnamede bu Said Emirdağ'ında gizli çalışmış, asayişe zarar vermek fikriyle orada bir kısım halkları zehirlemişti. yirmi adam da etrafta onu methedip hususi mektuplar yazdıkları gösteriyor ki o adam inkılap ve hükümet aleyhinde gizli bir siyaset çeviriyor, çeviriyor diyerek emsalsiz bir adavet ve ihanetlerle iki sene hapse sokmak ve hapiste tecridi mutlak ile ve mahkemede konuşturmamakla tazip edenler ne derece haktan ve adaletten ve insaftan uzak düştüklerini vicdanlarına havale ediyorum. Hiç mümkün müdür ki böyle haddinden yüz derece ziyade teveccüh ammaya mazhar ve bir nutuk ile binler adamı itaate getiren ve bir makaleyle binlerle insanları İttihad-ı Muhammediye cemiyetine iltihak ettiren ve Ayasofya Camii'nde elli bin adama takdir ile nutkunu dinlettiren bir adam, üç sene Emirdağ'ında çalışsın, yalnız beş on adamı kandırsın ve ahiret işini bırakıp siyaset entrikalarıyla uğraşsın. Yakın olduğu kabrine nurlar yerine lüzumsuz zulmetler doldursun. Hiç kabil midir? Elbette şeytan dahi bunu kimseye kabul ettiremez. Dördüncüsü, şapka giymediğimi mahkumiyetime ehemmiyetli bir sebep göstermeleridir. Beni konuşturmadılar. Yoksa beni cezalandırmaya çalışanlara diyecektim ki, üç ay Kastamonu'da polisler ve komiser karakolunda misafir kaldım. Hiçbir vakit bana demediler şapkayı başına koy. Ve üç mahkemede şapkayı başıma koymadığımı, koymadığım ve başımı mahkemede açmadığım halde bana ilişmedikleri ve yirmi üç sene bazı dinsiz zalimlerin o bahaneyle bana gayri resmi çok sıkıntılı ve ağır bir nevi ceza, ceza çektirdikleri ve çocuklar ve kadınlar ve ekseri köylüler ve dairelerde memurlar ve bere giyenler şapka giymeye mecbur olmadıkları ve hiçbir maddi maslahat giymesinde bulunmadığı halde benim gibi bir münzevi bütün müçtehitlerin ve umum Şeyhülislamların yasak ettikleri bir serpuşu giymediğim bahanesiyle ve uydurmalar ilavesiyle yirmi sene cezasını çektiğim ve libasa ait manasız bir adetle tekrar beni cezalandırmaya çalışan ve çarşıda Ramazan'da gündüzde rakı içip namaz kılmayanları hürriyet-i şahsiye var diye kendine kıyas edip ilişmediği halde bu derece şiddet ve tekrarla ve ısrarla beni kıyafetim için suçlandırmaya çalışan elbette ölümün idam ebedisini ve kabrin daimi hapsi münferidini gördükten sonra Mahkeme-i Kübra'da ondan bu hatası sorulacak. Beşincisi, otuz üç ayat-ı Kur'aniyenin tahsinkârane işaretine mazhariyeti ve İmam Ali Keremallahu Vechehu ve Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu gibi evliyanın takdirlerini ve yüz bin ehli imanın tasdiklerini ve yirmi senede millete, vatana zararsız pek çok menfaatli bir mertebeyi kazandıran Risale-i Nur'u sinek kanadı gibi bahanelerle bazı risalelerinin müsaaderesine hatta dört yüz sayfa ve yüz bin adamın imanlarını kurtaran ve kuvvetlendiren Zülfikar Mucizat-ı Ahmediye Mecmuası'na eskiden yazılmış ve mürur zaman ve af kanunları görmüş iki ayetin tam haklı tefsirine dair iki sayfayı bahane ederek o pek çok menfaatli ve kıymetdar mecmuanın müsaaderesine sebep oldukları gibi şimdi de Nur'un kıymetdar risalelerini her birisinde bin kelime içinde bir iki kelimeye yanlış mana vermekle o bin menfaatli risalenin müsaaderesine çalışıldığını bu üçüncü iddianameyi işiten ve neşrettiğimiz kararnameyi gören tasdik eder. Biz dahi likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun hasbunallahu ve ni'mel vekil deriz. Altıncısı, Nur'un şakirtlerinden bazılarının nurlardan fevkalade iman hüccetlerini ve sarsılmaz aynel yakin ulum imaniyeyi görüp istifade ettiklerinden bu biçare tercümanına bir nevi teşvik ve tebrik ve takdir Ve teşekkür nev'inde ziyade hüsnü zan ile müfritane methetmeleriyle beni suçlu gösterene derim. Ben aciz, zayıf, gurbette, menfi, yarım ümmi, aleyhimde propaganda ile halkı benden ürkütmek, ürkütmek haleti içinde Kur'an'ın ilaçlarından ve imani ve kutsi hakikatlerinden ki dertlerime tam derman olarak kendime bulduğum zaman bu millete ve bu vatan evlatlarına dahi tam bir ilaç olacağına kanaat getirdiğim için o kıymetdar hakikatleri kaleme aldım. Hattım pek noksan olmasından yardımcılara pek çok muhtaç iken inayet-i ilahiye bana sadık, has, metin yardımcıları verdi. Elbette ben onların hüsnü zanlarını ve samimane medihlerini bütün bütün reddetmek ve hatırlarını tekdir ile kırmak o hazine-i Kur'aniye'den alınan nurlara bir ihanet ve adavet hükmüne geçer. Ve o elmas kalemli ve kahraman kalpli muavinleri kaçıracak diye onların adi müflis şahsıma haşa karşı methü senalarını asıl mal sahibi ve bir manevi mucize-i Kur'aniye olan Risale-i Nur'a ve has şakirtlerinin şahsiyeti maneviyesine çeviriyordum. Benim haddimden yüz derece ziyade hisse veriyorsunuz diye bir cihette hatırlarını kırıyordum. Acaba hiçbir kanun müstenkif ve razı olmayan bir adamı başkalarının onu methetmesiyle suçlu yapar mı ki kanun namına hareket eden resmi memur beni suçlu yapıyor? Hem neşrettiğimiz aleyhimizde yazılan kararnamenin elli dört, kararnamenin elli dördüncü sayfasında ahir zamanın o büyük şahsı neslen Ali Beyt'ten olacak. Biz Nur şakirtleri ancak manevi Ali Beyt'ten sayılabiliriz. Hem Nur'un mesleğinde hiçbir cihette benlik, şahsiyet ve şahsi makamları arzu etmek, şan-ı şeref kazanmak olmaz. Nurdaki ihlası bozmamak için uhrevi makamat dahi bana verilse bırakmaya kendimi mecbur bilirim demek, denmektedir diye kararnamede yazdıklarım. Ve yine kararnamede yirmi ikinci ve üçüncü sayfasında kusurunu bilmek, fakr ve aczini anlamak, tezellül ile dergah-ı ilahiye iltica etmek ki o şahsiyetle kendimi herkesten ziyade biçare, aciz, kusurlu görüyorum. O halde bütün halk beni methü sena, sena etse beni inandırmazlar, inandıramazlar ki iyiyim. Sahibi kemalim, sizi bütün bütün kaçırmamak için üçüncü hakiki şahsiyetimin gizli çok fenalıklarını ve sui hallerini söylemeyeceğim. Cenab-ı Hak inayetiyle en edna bir nefer gibi bu şahsımı Esrar-ı Kur'aniye'de istihdam ediyor. Yüz bin şükür olsun. Nefis cümleden edna, vazife cümleden ala fıkrasını kararname yazdığı halde beni başka zatların methiyle ve Risale-i Nur manasıyla büyük bir hidayet edici vasfını vermekle beni suçlu yapanlar elbette bu hatanın cezasını dehşetli çekmeye müstahak olurlar. Yedincisi, biz ve Umum Nur, Ders, Nur Risaleleri Denizli ve Ankara ağır cezalarının ve temyiz mahkemelerinin ittifakıyla beraat ettiğimiz ve umum risale ve mektuplarımızı bize iade ettikleri ve temyizin bozma kararında Denizli beraatinde faraza bir hata dahi olsa o beraat ve hüküm katiyet kesbetmiş, daha tekrar muhakeme edilmez dedikleri halde ben Emirdağ'ında üç sene münzevi ve iki yüz terzi çırağı nöbetle bana hizmet ve pek nadir olarak beş on dakika bazı dindar zatlardan başka zaruret olmadan konuşmayan Ve tek bir yerde nurlara teşvik için haftada bir tek mektuptan başka göndermeyen ve kendi müftü kardeşine üç senede üç mektuptan başka yazmayan ve yirmi otuz seneden beri devam eden telifini bırakan, yalnız bütün ehli Kur'an ve imana menfaatli yirmi sayfelik iki nükte, biri Kur'an'daki tekrarların hikmetini, diğeri melekler hakkında bazı meselelerden başka hiçbir risale daha telif etmeyen, yalnız mahkemelerin iade ettikleri risalelerin büyük mecmualar yapılmasına ve eski harfle tab edilen Ayet-ül Kübra'nın beş yüz nüshası mahkeme tarafından bize teslim edildiğinden ve teksir makinesi resmen yasak olmadığından alemi İslam'ın istifadesi fikriyle kardeşlerime neşr için teksirine izin vererek onların tasihleriyle meşgul olan ve katiyen hiçbir siyasetle alakadar olmayan ve memleketine gitmek için resmen izin verildiği halde bütün menfilere muhalif olarak dünyaya ve siyasete karışmamak için sıkıntılı bir gurbeti kabul edip memleketine gitmeyen bir adam hakkında bu üçüncü ittihamnamedeki asılsız isnatlar ve yalan bahisler ve yanlış manalar ile o adamı suçlu yapmaya çalışanda şimdilik söyle, söyle, söylemeyeceğim dehşetli iki mana hikmetini bu yirmi ayda bana karşı muamelesi ispat ediyor. Ben de derim kabir ve sakar yeter, mahkeme-i kübraya havale ediyorum. Sekizincisi, beşinci Şua iki sene Denizli ve Ankara mahkemelerinin ellerinde kalıp sonra bize iade ettiklerinden Denizli Mahkemesi'nde beraatimizi netice veren müdafaatımla beraber Siracı Nur ismindeki büyük mecmuanın ahirinde yazılmış. Gerçi evvelce mahrem tutuyorduk fakat madem mahkemeler onu teşhir edip beraatle bize iade ettiler, demek bir zararı yoktur diye teksirine izin verdim. Ve o beşinci şuanın aslı otuz kırk sene evvel yazılmış. Müteşabih hadislerdir. Fakat ümmette eskiden beri intişar eden bir kısmına gerçi bazı ehli hadis bir zafiyet isnat etmişler fakat zahiri manaları medar itiraz olmasından sırf ehli imanı şüphelerden kurtarmak için yazıldığı halde bir zaman sonra onun harika tevillerinin bir kısmı gözlere göründüğü için biz onu mahrem tuttuk. Ta yanlış mana verilmesin. Sonra müteaddit mahkemeler onu tetkik edip teşhirine sebep olmakla beraber bize iade ettikleri halde şimdi beni tekrar onunla suçlu yapmak ne kadar adaletten, haktan, insaftan uzak olduğunu bizi kanaat vicdanıyla mahkum edenlerin vicdanlarına ve onları dahi mahkeme-i kübraya havale ederek hasbunallahu ve ni'mel vekil deriz. Dokuzuncusu çok mühimdir. Fakat bizi mahkum edenlerin Risale-i Nur'un Risale-i Nur'un mütalalarının hatırı için onları kızdırmamak fikriyle yazmadım. Onuncusu kuvvetli ve ehemmiyetlidir fakat yine onları küstürmemek niyetiyle şimdilik yazmadım. Tecridi mutlakta mevkuf Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.